Arkadaşlar bugün Superliminal oynayacağız. Zaten oyun perspektif oyunu, çoğu YouTuber videosunu çekmişti. Siz de biliyorsunuzdur diye tahmin ediyorum. Bir de ben videosunu çekeyim dedim. Uzatmadan hemen başlayalım. New game diyorum aga.
Are you filled with feelings of self-doubt?
Oğlum oyunun hikayesi mi var gerçekten?
Do you find yourself prone to minimizing massive dilemmas?
Neyse izleyelim abi.
Or for allowing the smallest problems to get blown completely out of proportion? At the Pierce Institute, our patent-pending Somnasculpt technology provides safe and effective dream therapy while you rest in the comfort of our flagship clinic.
Anlamaya çalışıyorum şu an abi.
Located right next to the secondary overflow parking lot at the University Medical Center. Somnasculpt will make your dreams come true.
Televizyon izliyoruz. Tamam. Konu nasıl bağlanacak merak ettim. Abi gerçekten şu izlediğimiz şeyin hiçbir alakası yok muydu? Neyse. Arkadaşlar WASD ve fare ile oynuyoruz. Güzel. Şimdi burada abi sözleşmeyi imzaladım yanlışlıkla. Açıldı mı kapı? Açılmış abi. Tam koş. Oğlum harbiden okumadan direkt imza attık. Neyse sorun değil arkadaşlar. Koşamıyoruz. Space zıplayabiliyorum. Güzel. Burada ne yazıyor abi? Vallahi okuyamıyorum. Neyse şundan bir tanesini alıyorum. Arkadaşlar bakın olaya gel. Hop. Daha demin kocaman da yanıma koydum, minnacık oldu. Tamam şimdi. Bakalım beynimiz yetecek mi abi bu oyunu oynamaya?
Terms of service accepted. Congratulations on falling asleep. Welcome to Somnasculpt. Your progress may be monitored by qualified specialists.
Tamam şuradan gitmem lazım. Ha, zıpladım lan.
This orientation will adapt you to eyelids.
Dayı bir boş yapma ya. Bastık. Ha. Şunu alsam buraya koysam. Tamam girdim. Şu an iyi mi gidiyorum kötü mü gidiyorum anlamadım ya. Şöyle. Ben bunu nasıl büyüteceğim? Aç lan kapıyı. Hop. Oğlum fena gitmiyoruz ha. Şimdi şunları alamıyoruz. Onun avradını.
Confirmed. You can move freely, interact with surrounding objects, and listen to messages from your patient care team.
Olaya gel. Adamlar yapmış aga.
Please note that I am the standard orientation protocol and that my voice has been explicitly chosen to remind you that I am not a part of your patient care team.
Ya ablacım bir boş yapma. Bir boş yapma. Şuraya bir şey koymam lazım. Nereden? Şuradan. Ver lan şunu.
I do not care.
Abi beynimi konuşturuyorum ya. Ananı ne yaptım lan? Lan! Oğlum piyonu nereye koydum? What? Oğlum bug'a mı girdi oyun? Ağlarım ha. Oğlum şurada elimden bıraktım nereye? Ha buradaymış. Tamam ağlamaya gerek yok. Ha sağ tıka basılı tut ve çevir. Ha, okey. Tamam şöyle yapayım abi. Hop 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 hop. Döndü döndü. Güzel. Ama bunu büyütmem lazım. Yakından gidiyoruz, uzaklaşıyoruz abi.
Olaya gel ya. Abi oyun beni bitirdi. Şuradan düşsem ne komik olur ha. Tamam, güzel.
During eyelids, you will lose the ability to awaken suddenly due to realizing that this is a Please complete the remaining orientation activities.
12'yi 5 geçiyor. Abla bir boş yapma. Bu ne lan? Bu ne oğlum? Bunu nereye koyacağım? Abi bunları çıkarabiliyor musun? Git abi. Güzel. Lan yürü git. Oyun korku oyununa mı döndü bir anda? O hadi canım.
Warning, you have deviated from the orientation pathway.
Oğlum bayıl. Ana bozduk mu lan?
At the Pierce Institute, patient safety is a keynote in our corporate priority tetrahedron.
Neyse. Please use the other door. Kullanalım abi.
A variable degree of force can and will
Ya bu kadın boş mu yapacak hep böyle ya? Cam kırılmış. Burada bir buton olacak muhtemelen. Evet. Oğlum yarım saattir buton koyuyorum lan sadece. Butona şunları koyuyorum. E ben bunu koyarsam düşer. Aynen. Ananı. Oğlum şura lan. Oğlum bir. Hah tamam. Ya dayı daha zorlarını gönder bana ya.
received during eyelids should reflect a typical mental state.
Aşırı kolaya buralar.
By Somnasculpt, please provide a comprehensive, rational explanation in your post-procedural.
Eğer mentaline güvenirsen diyor arkadaşlar. Ha dur ben şunu alayım. Ha böyle de oluyormuş lan, tamam. Başka bir şey yapacaktım. Neyse. Güzel abi. Vallahi bayağı clear aga. Güzel. Burada ne var? Ne lan bu? Bu ne abi? Nasıl oda burası? Oğlum. Nereden gitmem lazım? Ne? Bir dakika, bir dakika. Beynim yetmedi arkadaşlar. Ben şuradan geçiyorum. Burası şu geldiğim yer. Nasıl abi? Onun avradını. Bir dakika. Buradan gideceğim. Oğlum. Ya başa falan gelmedim değil mi? Tamam, oyunu kaydediyormuş, güzel. Biraz daha beriye. Ha tamam, okey. Abi güzel ya vallahi bak. Beynimi kullandığımı görmek beni mutlu ediyor. Aa şuralar kırık. Arada. Tamam. Bak burası kolaydı bak. Evet, bayağı kolaymış. Ben buradan nasıl geçeceğim abi? Tamam. Şöyle çıksam şuradan zıplasam falan. Olur mu öyle bir şey? Büyük olsun diye şöyle koydum. Ama düzün. Ha lan tamam ya. Ananı lan. Yanlışlıkla da olsa arkadaşlar. Beynimizi kullanıyoruz. Tamam buradan gidiyoruz. Buradan. Çünkü exit yazıyor şurada. Oğlum, kazandım mı lan oyunu? Bitti mi? Ya ananızı ya. Aa! Oğlum ne güzel kazandım sandım lan. Başa dönmedim değil mi? Loading veriyor abi şu an. Sweet B. Aç abi. Açılmıyor.
Ne yapmam lazım diyeceğim de doğru gidiyoruz ya herhalde. Dream, ha tekrar bozma vakti abi. Oh. Boz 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 boz. Tamam bozduk abi, güzel. Aha geldik. Ana mekana geldik aga. Şimdi burada beynimizin sınırları iyice zorlanıyor. Evet. Mesela ben bunu yapmayı beklemiyordum. Çık lan. Heh. Exit temporary mode. Okey. Benim İngilizce. Hala koşma yok ya, ben sinirleniyorum ya. Aha. Aha. Ne? Duygularımla oynadınız. Ya bu ne abi? Bunu kim tasarladı ya? Kafanızı... Neyse şuradan. Arkadaşlar. <laughs> Oğlum çok iyi lan. Dur dur dur. Hadi bakalım. Oğlum ben... Ne oluyor ya? Oğlum ben bayıldım var ya şu sahnelere. Şunu alacağım mı? Ne yapacağım abi? Ananız. Lan arkaya gitti. Şuradan şuraya çıksam. Aha. Ne? What the fuck? Nasıl abi? Atlıyorum ben buradan ha. Evet, oyunun bütün perspektifle ilgili bilgileri falan filan burada yazıyor abi. Tabi bizim beynimiz yetmediği için okumuyoruz. Koş koş koş. Vay anasını ya.
Hello, my name is Dr.
My name is Dr. Glenn.
Glenn Pierce, and I'd like to talk to you about being special.
Ya dayı boş yapma lan.
So special, in fact, that we have no idea where you are.
Sol mu sağ mı sağ? Fark ediyor mu lan?
But not to worry, we're working on it.
Yok etmiyor. Bu ne lan? Onu da indir. Şimdi şurada bir oda var ama buradan gideceğim. Burada bir bok yok mu? Ah. Oh ben niye korktum lan? Neyse. Güzel abi. Ha bir şey oldu belliydi zaten. Koy şöyle. Hoppacık. Hoppacık. Güzel aldı save'imizi. Bak burada da var abi bir tane. Abi şuraya bir vazo koyacağım ya. Bir dakika bir dakika. Abi oyuna ben var ya hayran oldum ya. <laughs> Vallahi bak. Kafayı yersin. Ne? Bu ne abi? Ananı. Oyunun anasını belledik arkadaşlar. Ama sıkıntı değil. Abi gerçekten şunu düzeltmem lazım. Neyse.
Buradan da çıkarız herhalde ya. Ana. Tamam, güzel. Aldık save'imize. Şöyle ayarlamam lazım. Abi çok iyi lan. <laughs> Geçtim buradan, güzel. Oğlum oyunun havası, atmosferi bir anda değişiyor ya, ben kafayı yiyorum ya.
Hello, my name is Dr.
Hello, my name is Glenn, bir boş yapma ya.
Glenn Pierce, and I'm just popping in to give you a quick update on where you are.
Şimdi burada da bir şey yapacağız.
We still don't know, but please keep moving forward and hopefully you prefer frequent updates to being reminded that you are completely lost.
Bariz. Aldım. Aa, onun için şu üste mi çıkacağım? Üste çıkmak lazım gibi ya. Ben çıkamam herhalde ya. Ha, çıktım lan. Tamam, şu piyonu alalım abi. Piyon. Vezirmiş lan. Ne yapacağım abi ben bunu şimdi? Ha, arkada kapı açıldı. Oha! Hadi canım. Güzel abi. Oğlum dışarıdayım şu an. Çıktım ben. Ben kaçan zanga. Bak tekrar aynı şey çalarsa. Ya Glenn bir boş yapma ya.
Hello, my name is Dr. Glenn. Should lead you to them.
Ne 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 ne. Abi nasıl ya?
Will all of this work?
Buradan geçmeyeceksem nereden geçeceğim?
Absolutely.
Gölgelerin mi bir oyunu var burada? Ne var? Ayı mı alacağım lan? O. Hadi canım. Ayı aldım da ben. What? Bir dakika, exit. Ne?
Glenn Pierce.
Ben yarım saattir boşa mı uğraşıyorum yani?
In the event that this elevator does not wake you up, please don't interact with anything that strikes you as psychologically significant.
Bu exit'ten mi çıkmam lazımdı? What the fuck? Oğlum ne oluyor lan? Oyun harbiden tuhafmış ha. Gene mi uyandık? Allah belanızı... Kafayı yiyeceğim ya. Ben bırakıyorum abi oyunu. Ağlarım bak. Boz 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 boz. Ha. Bak farklı bir mekan.
This is to use an alternate pathway to access instead.
Abi hay zar gibi var ya, ananızı... Gene mi geldik buraya?
Your decisions imply a failure of orientation, which reflects negatively on the standard orientation protocol.
Allah belanızı vermesin ya. Bitsin artık şu oyun ya. Ne abi, ne bu ya? Bas şuna ya. Ne buraya niye geldim ben?
You will rectify.
Ha, zar aldık. Üstüne oturacağım şimdi. Ya ora değil. Allah için lütfen. Lütfen çıkayım artık. O direkt iyi zıpladım ha. A a a a a. What? Oğlum her seferinde şaşırıyorum ha. Oyunu öyle bir yapmışlar ki. Oğlum bir de jump scare koyun tam olsun.
Professional tip: the average adult can only withstand 3 to 5 dreams per night. Once this threshold is eclipsed by entering more dreams, your mind will suffer an explosive mental overload, reorienting you for the emergency exit protocol.
What?
Please subject yourself to explosive mental overload.
Şu olay beni hala bitiriyor bu arada. Allah için exit'e götürün beni. Ekranı kıracağım şimdi, çok sinirlendim. Dur şunu indireyim. Güzel.
Ne? Ne? Evet arkadaşlar, burada ufak bir beynimizi kullanmamız gerekecek gibi. Yok lan, gerek yok. Hop. Tamam, güzel. Sen nesin lan? Ha, tahta parçaları.
Please note that a reluctance to volunteer for the risks associated with explosive mental overload implies a misunderstanding of all other solutions, all of which are far more traumatic and likelier to result in catastrophe.
Ya robot bir konuşma. Ananı. Tam şöyle koyarım, çıkarım mis gibi. Vallahi bunun için beyne gerek bile yok aga.
I am not capable of suboptimal suggestions.
Aldım seni.
Please exit this dream as soon as possible.
Hay ananı ya. Bizar da düzgün olsun ya. Nasıl bir oyuna bulaşık? Aşağı atlıyorum ben abi, umurumda da değil. Hop. Allah belanızı vermesin. Kafa yiyeceğim ya. Oğlum oyun nereye gidiyor abi? Oğlum ben bitmesini istiyorum abi şu an oyunun. Oh be. Sıçarım abi ben böyle oyuna. Götürün lan beni. Oğlum aynada kendinde gözükmüyorsun. Loading. Büyüdü lan. Ne oluyor abi? Arkadaşlar. Abi 5 dakika daha uğraşacağım, tamam mı? Sonra bırakıyorum abi oyunu, umurumda falan değil. Kafa yiyeceğim yoksa. Ya dayı bir sus ya.
Hello, my name is Dr.
Ya Glenn ananı senin var ya şimdi.
Glenn Pearce. You may still be experiencing feelings of worthlessness and self-doubt.
Oyunu bırakacağım falan filan diyorum da her seferinde farklı bir ortama giriyoruz. O beni etkiliyor biraz ya.
Why do I feel like everything is going wrong, even when the sun is shining?
Harbi içine çekiyor. Oh abi jumpscare de koy, tam olsun. Yol kapalı. Umurumda mı? Değil. Allah için bitti de. Hop. Oğlum ortam şeye benziyor lan. Poppy Playtime miydi? Öyle bir oyun vardı. Lan yürü git. Açın lan kapıyı. Abi dümdüz yürüyorum şu an, yaptığım başka bir şey yok ki. Etraftan sağda soldan ses geliyor. Evet. Ne yapmam lazım? Tavanda bir şey yok. Geri gidemiyorum. Işığı alamıyorum. O zaman bu video burada bitsin mi? Neyse ananı avradını arkadaşlar, videoyu burada bitirsem mi diyecektim. Son anda fark ettiğim şeye bak. Oğlum devam ettikçe edesim geliyor var ya, oyun da bitmiyor zaten. Anana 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 kan var. Dananana anana. Hop, kanı takip ediyoruz. Hop. Ha dur, şurayı takip etme. Tamam. Burada karşıya geçmem lazım abi. Şimdi şöyle zıplamıştım değil mi? Tamam güzel.
Burada karşıya zıplar mıyım? Ha, zıpladım lan. Notice bir bok yok diyor. Gelelim abi. Bak Glenn. Gene sen misin?
Hello, my name is Dr.
Ananı Glenn gibi var ya.
Glenn Pierce, and I'd like to talk more about the feelings of worthlessness and self-doubt I mentioned before. You feel this way because you want the kind of happy life you see all around you, and you know everyone else is enjoying.
O ne lan? Ha. Korkmam mı gerekiyor orada?
And that's exactly why we're here to help.
Abi kapıyı açın. Gene karanlığa kafa atmam lazım sanırım. Bilmiyorum da. Aynen öyleymiş. Ha, ok gösteriyor sağ tarafa diye. Merdiven var. Çıkalım abi. Oğlum bak şu oyunu oynadıktan sonra kendimi aşırı... Şu oyunu oynadıktan sonra çok zeki olduğumun farkına vardım abi. İyi ki böyle bir oyun varmış.
Warning, you were advised to subject yourself to explosive mental overload by descending into additional dreams but have.
Morning. Ya dayı boş yapma lan. Şu oyun bitsin artık, ağlayacağım ya. Açın abi şurayı. Abi şurayı da geçip videoyu bitireceğim. Yeter artık, bıktım. Hop hop. Oğlum bayağı bunu fener olarak kullanıyoruz ya. Temiz abi. Ki oyunda bunu yapmamızı istiyor bence ya. Geç abi şuradan. Ya tamam yürü git. Şimdi tekrar bunu almam lazım muhtemelen. Ama giremiyoruz. O yüzden alayım mı? Almayayım. Bıktım ben bu oyundan ya. Ya muhtemelen şöyle şey yapmam lazım. Şöyle. Şurayı aydınlatmam lazım. Az daha büyüteyim ama. Tamam güzel. Şurada ne varmış? Kapı orada abi. Şuradan çıkalım. Abi oyun korku oyunu mu ya? Ne abi bu?
Did you know that unintentional multi-dream layering occurs in less than 1% of patients?
Kanman var, bıçak falan var ya. Kafayı yersin.
This correlates strongly with the 99% of patients who are able to follow simple instructions from the standard orientation protocol.
Oğlum normalde gerçekten bu oyunu ben bir 10 dakika falan çekmeyi düşünüyordum. Bayağı uzadı lan. Ikea mı yazıyor lan o? Ananı. <laughs> Abi bir şey yapmayın abi. <laughs> Ben kaçan zi. Ya tamam Allah'ım. Anladık. Başa geri mi döndüm? Şu asansöre binince var ya kendimi o kadar mutlu hissediyorum ki. Sanki böyle her şeyden uzaklaşıyormuşum gibi. Oyun bitiyormuş gibi. Loading. Oğlum her loading ekranda farklı ya. İlgimi çekiyor da. Abi yeter arkadaşlar ya. Ben var ya harbiden. Valla şu an oyun bitmiyorsa video bitireceğim. Gerçekten bıktım artık. Ya bayılıyorum lan seni bozmaya. Neyse. Oğlum odalar da çok tatlı lan. Minnak falan baksana. Her odanın rengi falan farklı. Seni alamıyoruz. Sizleri alamıyoruz. Hay ananı ya. Uğraştırıyor ya şu oyun beni. Ben kafa yiyorum ya. Tamam abi geriden bir şey al. Gel aldım seni hadi.
Ya koyduk işte ya. Ya yürü git. Alarmını senin de ananı avradın şimdi. Allah için. Aha çıkış çıkış çıkış. Yürü git. Yürü git. Lan ne? Ne? Bu ne abi? Vallahi ben sabaha kadar basarım aga. Oğlum arkadaşlar galiba bunu yapmamam lazım. <laughs> Abi kafayı yersin. Aha. Nereye kadar gidecek lan, çok merak ediyorum. Ya. Abi da ya arkadaşlar ben bırakıyorum abi videoyu falan. Kafayı yiyeceğim yoksa ya. Şuna bak ya. Ne yapayım abi? Aha. Ha tamam, 3'ten geçmem gerekiyormuş. Allah'ım lütfen bitti de ya Rabbim. Ananı!
Attention, Dr. Pierce requires you to note the following risks of dream overexposure.
Ya siktirin ya. Yürüyün gidin, oyun bitmiyor ya.
Significant memory loss, both quantitative and qualitative.
Oyun bitmiyor ya.
Hallucinations of dreaded or annoying objects. Unrealistic beliefs about the lengths of hallways.
Abi kulağım patladı ya.
And other side effects which have not yet been discovered or which cannot be understood.
Kulağım patladı, bayılacağım şimdi. Buradan çıkarız artık herhalde ya. Arkadaşlar. Aa benim ortadaki yuvarlığa bakın lan. Smile oldu. Gülücük oldu. Oyun ben harbi ağır taşak geçiyor da. <laughs> Allah'ım yarabbim ağlayacağım. Aha lan. Ne yapmam gerekiyor ya? Allah belanızı vermesin ya. Oyuna bak ya. Ağlayacağım ya. Tamam anladım hadi. Ananı avradım. Ha bunu karşıya geçirmem lazım. Koş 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 koş. Seni kapatamıyoruz mu ya? Önüne geçtim lan. Rüzgar engelliyorum. Allah belanızı vermesin. Arkadaşlar ben videoyu bitiriyorum. Umarım eğlenmişsinizdir. Devam etmemi istiyorsanız yorumlarda belli edin, tamam mı? Yoksa ben daha fazla oynarsam gerçekten kafayı yiyeceğim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.